Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü olarak kamuoyunu ve öğrencilerimizi bu hususta bilgilendirmek 13 yılından itibaren çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir.
Ve her bir kavramı alışılagelmiş göç kavramları olarak tutmaktadır. Gönüllü göçler eğitim için, işte acaba her göç özünde bir zorunluluk hikayesini barındırıyor.
Tarih boyunca insanlar savaş, işgal, soykırım, sürgün, işsizlik, doğal afet, kıtlık, mübadele gibi pek çok sebeple yaşadıkları yerlerden göçmek zorunda kalmışlardır. Dünya çapında göç hareketliliği İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en yoğun dönemini yaşamaktadır. Artan hareketlilikle birlikte dünyadaki uluslararası göçmenlerin sayısı da son yıllarda ciddi bir artış göstermektedir. Bu artışın en temel sebepleri arasında uluslararası çatışmalar ve iç savaşlar nedeniyle oluşan siyasi ve ekonomik istikrarsızlıklar gelmektedir. Birleşmiş Milletler'in sunduğu 2020 yılı verilerine göre dünyada herhangi bir nedenle göç eden ya da etmek zorunda bırakılan 281 milyon göçmen bulunmaktadır. Bu sayının yaklaşık 50 milyonun çocuk yaşlı göçmenlerden, 180 milyonun ise göçmen işçilerden oluştuğu belirtilmektedir.